YKS'yi 2022 YKS'yle bir değerlendireceğiz. Sizlerden aldığımız veriler 10. canlı yayınımızı bitirdik YouTube'da. Bakabildiklerimiz arkadaşlarımızın dışında esasen ben bilgisayardan baktığım zaman yandaki yorumlardan aldığım veriler benim için çok önemli oluyor. Attığınız netler bizim için çok önemli oluyor. Bizim zaten canlı yayınlarındaki amacımız size yakın netlerle yolunuzu çizmenizi sağlamanız. Tekrar söylüyorum, onların bir tahmini olduğunu tabii ki de unutmamanız gerekiyor. Ve bunun yanında biz size 70 bin diyorsak sen ne 140 bininci olursun ne 20 bininci olursun. Biz yanılırsak sen 90 bin olursun. Aleyhine yanılırsak sen 50 bin olursun 70 bin demişken bu da senin için daha iyi olur. Yani bizim amacımız A planından uzaklaşıyorsan B ve C planı kurmaktır. Bugün 2022 ile 2023 arasında farklılıklara bakacağız. Branş branş biraz değerlendireceğiz ve son durumlarda nerede olduğumuzu, verilerde nerede olduğumuzu birlikte değerlendireceğiz. Videoya giriş yapmadan önce gene kendi ürünümü videoma yerleştiriyorum. Doğru Tercih kitabımızda az sayıda kaldı. Çünkü tek basım yaptığımız için sınırlı sayıda basıldı. Tercih döneminde doğru tercihin önemini inanılmaz derecede içerisinde öğreniyor olacaksın ve bölüm kapatmalarına kadar buluyor olacaksın. Açıklama kısmına bizlere ulaşabileceğiniz her yeri yazıyorum. Koçluk desteği için de az kontenjanımız kaldı. Tercih döneminde yoğun olacağımız için ulaşım da zor olacak maalesef. Bu sebepten dolayı da yerini şimdiden ayırmalısın, açıklama kısmına bilgiyi veriyorum. Şimdi 2022 YKS ile 2023 YKS'nin arasındaki farklılıklara bir bakalım. Bu seneki sıralamaları neden az da olsa geçen seneden daha iyi gelmeli? Bunlara mantık çerçevesinde sizlere aktarmaya çalışayım. Türkçe ile başlıyorum. Şimdi geçen seneki Türkçe'de, bu seneki Türkçe'de eleyici soruların olduğu bir sınavdı. Ancak bu seneki sınavda yaklaşık 10-12 tane paragraf sorusunda iki şık arasında çok bıraktı ÖSYM. Yani bana göre evdeki Türkçe netlerinden neredeyse -2 ve -3'lük en az ortalama bir net düşüklüğü olduğunu gözlemliyorum. Sözelci arkadaşlar değerlendirmem gerekirse TYT'yi bu kadar zor beklemedikleri için normalde evde 65-65 yapan arkadaşların 57-58'lere düştüğünü, 50 yapan arkadaşların da 43-44 bandında gezindiğini görüyorum. Bunun da en büyük nedeni aslında Türkçe. Neden? Çünkü matematik ve fen bilimlerini zaten çoğunuz yapmıyorsunuz. Hatta kitapçığı açmıyorsunuz bile. Bu yüzden de bu net düşüklüğü nereden gerçekleşti derseniz en önemlisi Türkçeden 3-4'lük bir net düşüklüğü olduğunu düşünüyorum. Bu da lehinize sıralama sonuçlarının geleceğini gösterir. O yüzden moralinizi bozmayın. Geçiyorum sosyal bilimler 1'e. Tarih öğretmeni olduğumu biliyorsunuz. Tarih sorularının en az 2 tanesi AYT tarzıydı. Özellikle iki Müslüman devleti arasında gaza olayının olmayacağını bilmen gerekiyor ki o soruyu doğru cevaplayasın. Soruları şöyle bir eskisi bir ay önceki gibi hatırlayalım. Yani yaklaşık 15 gün oldu. 15 gün önceki gibi bir hatırlayalım istiyorum. Bundan dolayı da en azından soruların 2-3 tanesinin AYT tarzı olduğunu söyleyebilirim tarihte. Sosyal bilimlerde evde 17-18 yaparken 13-14 bandına geçen çok öğrencim var. Sizlerin de içerisinde olduğunu mutlaka biliyorum. Coğrafya, felsefe, din için belki geçen sene biraz daha Ortalama dersek ama sosyal bilimlerde 3 ve 4'lük bir düşüş olduğunu gözlemliyorum. Sayısalcı arkadaşlarda, eşit ağırlıklı arkadaşlarda, özellikle YDT ve sözelci arkadaşlarda bunda hemfikir. Geçiyorum matematiğe. Geçen senenin ilk 20 sorusuyla bu senenin ilk 20 sorusu arasında dağlar kadar fark var. Geçen sene rasyonel sayılardan gerçekten 8. sınıf düzeyinde çok soru vardı. Yani ilk 5-6 soru gerçekten 3-4 nete ÖSYM hediye etmişti. Ancak bu sene şekilli soruların, görsellerin fazla olduğu, daha soruyu okumadan öğrencinin korkutulduğu bir TYT matematik vardı. Evet, yapabilen yaptı mı yaptım. Onu zaten her türlü yapıyor. Ancak orta düzey geldiği zaman ve kolay düzey matematik geldiği zaman artı 15-20 net çıkarılanların çoğunun 10 nete düştüğünü gözlemliyorum. Fen bilimlerini ben geçen sene birazcık da olsa benzettim. Evet, eleyici sorular vardı ama geçen seneyle bana göre orta düzeydeydi TYT sınavı. Yani fen bilimleri bakımından söylüyorum, aman dikkat. Şimdi genel bir bakış yapmak gerekirse TYT kısmına bana göre Türkçe'de 3-4, sosyal bilimlerde 2-3 yani 6, matematikte de 2-3, 8-9. Yani bana göre bu sene geçen seneki TYT'ye göre eksi 8 ve eksi 9'luk bir net düşüşlüğü var. O yüzden ki sen sakın ben evde 70 yapıyorken sınavda 63 nasıl yaparım diye moralini bozma. Çünkü genel ortalama 100 kişiden 75-80 kişinin bu yönde olduğunu zaten bize söylüyor. Hocam netlerin düşüşü sıralamaları nasıl etkileyecek? Hadi bununla da ilgili bilgi vereyim. Netler düşüş yaptığı zaman bunun sıralama sınavı olduğunu lütfen unutma. Kontenjanlara yani sıralamalara birileri yerleşmek zorunda. Sınav zor olursa netler düşük olarak gene de o sınavlara, o sıralamalara yerleşeceksin. Yani geçen seneki netlerle 28 bin alıyorken bu sene belki de 22-23 bin alacaksın. Sözelde sürprizler bekliyorum. Lehinize sürprizler, daha da iyi lehinize sürprizler bekliyorum. Sayısalın orta segmentinde 100 binden sonrakilerde kendini 170 binlerde bekleyenler 140-145 bin bandında olabilir. İlk 50 binde 2-3 binlik de olsa geçen sene göre daha iyi gelmeli çünkü net düşüşlüğü gerçekten ortada. Ama ilk 50 binde bayrak yukarı çıktığı için, yani her seferinde sayısalcı öğrenciler biraz daha fazla net yaptığı için, ama yapabilen kişi sayısı geçen seneye göre daha az. Bunu da söylemem gerekiyor. Bu yüzden de 50 binlerde olanlar kendilerini 46-47 bin bandında geçen sene 50 binlerde olanlar görebilirler. Geçiyorum işin AYT kısmına. AYT kısmının sosyal bilimler birinde geçen seneye benziyor mu? Bana göre bu seneki AYT sosyal bilimlerde eleyici ve seçici sorusu fazlaydı. Bak özellikle tarih branşında çoğu öğrencim zorlandı. Sizlerden aldığım veriler bu yönde. Bu yüzden sosyal bilimler birinde bana göre eleyicilik düzeyi gerçekten geçen seneye göre daha fazlaydı. Bu nasıl yansır hocam? Bu geçen sene 27 sosyal bilimlerle bir sıralama yaparken bu sene 24-23 ile o sıralamayı yapacağını gösterir. Eşit ağırlıkçı arkadaşlara sesleniyorum. O yüzden sosyal bilimlerde netim evdekinden düşüş yaptı dersen bu normal bir şey. Diğer arkadaşların da aynı aralığı yaptı. Geçiyorum AYT matematiğe. Bana göre 2020'deki gibi çok bekleyen oldu. Konular kaldırılınca limit türev integral yok. Bu sene de biraz kolay gelir diye bunun Tuzağına düşen çok oldu ama maalesef ki eleyici soruların olduğu, gerçekten kapsamlı soruların olduğu bir AYT matematikti. Geçen seneye benzer mi? Bu sene biraz daha eleyiciydi ama geçen sene de limit türev integralinin olduğunu düşünürsek bana göre AYT matematik geçen seneyle kafa kafaya girer. Çünkü geçen sene de limit türev integrali vardı. Bunu da unutmayın. Bunu zaten ön yargıdan dolayı kimse yapmıyordu. O yüzden bu seneki AYT matematik geçen seneki AYT matematiği birazcık kafa kafaya benzetmekteyim. Bak tekrar söylüyorum. Bu seneki eleyici sorular olduğunu düşünüyorum. AYT matematikte evet seçici sorular vardı ama tekrar tekrar söylüyorum ki geçen seneki sınavda limit türev integralden dolayı sorulara bakmayan çok kişinin olduğunu lütfen unutmayalım. Fen bilimlerinden eleyici kısımların seçici soruların olduğunu düşünüyorum. Sayısalcı arkadaşlara sesleniyorum. Evde 70 yaparken 61 yapan öğrencilerime sesleniyorum. Evet bunun sebebi belki fen bilimlerinden ve AYT matematikten biraz seçici eleyici soruların olduğu ama geçen seneye göre de bu seneki fen bilimlerinin biraz daha bu seneki fen bilimlerinin daha zor olduğunu düşünüyorum. Sosyal bilimler 2'ye geçiyorum. Sosyal bilimler 2'nin çok çok eleyici olduğunu her canlı yayında söylüyorum. Netler inanılmaz düştü. Geçen sene gerçekten sosyal bilimler 2'de eleyemediler. Bu sene ÖSYM 30'a düşmeyeceğini ben her videomda söyledim. Çünkü sosyal bilimler 2'de evde 33-34 yaparken şu anda 27-28 bandında olduğunu biliyorum. Biliyorum ki yorumlarda birkaç arkadaşınız ben evde 27 yaparken sınavda 31 yaptım diyecektir. Ama arkadaşlar bu arkadaşınızın sorularda biraz daha şanslı, biraz daha bildiği yerlerden gelmesinden kaynaklı. Ben genel olarak ortalama olarak konuşuyorum. Geçen seneki sınavdan çok daha eleyici ve çok daha seçiciydi. Hocam sıralamalarla ilgili her videomda söylüyorum. Sayısalın ilk 51'inde 1-2 binlik bir daha iyi oynama. İlk 100 bininden sonra çok daha iyi oynamalar bekliyorum sayısal kısmında. Eşit ağırlık kısmı içinde evet bana göre geçen seneden bu seneki sınav geçen seneden daha zordu. Bu sebepten dolayı geçen sene 70 TYT, 50 AYT ile hukuk fakültesini zorlarken bu sene belki de 70 TYT, 47-48 AYT ile zorlayacaksınız hukuk fakültesini. Yani 2, 3, 4, 5 netlik bir düşüşler zaten ortada. Hem TYT kısmında hem AYT kısmında. Sözelci arkadaşlara sesleniyorum. En güçlü veri sizlerde elimizde. Çünkü en düşük netleri, yani keskin şekilde netleri düşenler sizsiniz. Bu sebepten dolayı da sözelci arkadaşlar da 7, 8, 9 binlik, hatta bazı yerlerde 100 binden sonraki kısımlarda 20-25 binlik geçen seneden daha iyi kesinlikle bekliyorum. YDT için TYT'nin eleyici olacağını söylüyorum. YDT yapabilen, alan sınavını yapabilenlerin çoğu gene 68-69'ları zorladı. Ama TYT hiç beklediğiniz gibi gelmedi. Evde 75 yaparken 66-65 bandında olduğunuzu biliyorum. TYT'si yüksek, YDT'si yüksek arkadaşlar bu sene istediğini alacağından eminim. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. En azından 2022 ile 2023'ü şöyle kıyaslamış olduk. Elimden geldiğince tecrübeme dayanarak ve sizlerden aldığım verileri de birleştirerek bir video çekmek istedim.
Sıralamaları beklediğinizi biliyorum. Sıralama heyecanına girdiğinizi biliyorum. Ama lütfen şunu da bilin. Gerçek sıralamanızı hiç kimse artık değiştiremez. Yapacağınız tek şey mezunluk düşünmüyorsanız B ve C planlarınızı kesinlikle hazırlamanız ki ÖSYM'nin sıralama hamlesine hamleyle cevap vermeniz için. Sizleri seviyorum. Destek alabileceğinizi biliyorsunuz. Açıklama kısmına bizlere ulaşabileceğiniz her şeyi, her bilgiyi gönderiyorum. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla sonuçları bekleyebilirsiniz. Artık sonuçlarınızı kimse değiştiremez. Gelen sonuçlarla da doğru tercihe ulaşarak sınavı, üniversiteyi kazanacaksınız. Sizleri seviyorum arkadaşlar.